Hala ben de sallanıyorum. Lay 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 lom. Ben beni ben beni. Oh. Wow. Şu ağaç nasıl oldu?
Hmm, çok güzel bir ağaç.
Ben de
Uçur onu babaannesi, uçur. Uçur onu babaannesi, uçur.
uçtu, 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 uçtu. Uçtu, uçtu, kuş uçtu. Uçtu, uçtu, kuzey uçtu.
Benim oğlum, güzel oğlum, büyüsün benim oğlum.
Bu bebek de
Söylemiyorum ki sesim. Daha düzelmedi.
büyüyüp de parka gidince.
Salıncakla sallansın diye şarkı söylüyorduk ona doğduğu zaman.
Bak parka gel.
Büyüdü artık, parka geldi, salıncakta sallanıyor benim oğlum. Gördünüz mü? Benim oğlum salıncakta sallanıyor. Hadi sen babaannesi biraz tut da ben arkasına geçeyim, sallayamadım. Rüzgar sesini alıyor mu acaba şu anda kamera? Tam ortada.
Ağaç da var.
Vuu. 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 Vuu.
Çok sağlam.
Vuu. Şey, benim çocuğumun yanında biraz baloncuk yapar mısın? Olur mu?
Alsın elinden baloncuğu. Git al çocuğuna bir baloncuk makinesi.
Hadi sen çekmeye devam et.
Çok fazla olmuyor ama.
Bu olduğu kadar.
Sizin var diye baloncuk makineniz ne oldu?
Ne oldu bilmiyorum.
Arabadaydı. Böyle sopa şeklinde uzun var.
Kayboldu galiba. Teşekkür ederiz. O kadar oluyor galiba.
Olmuyor çok fazla.
Mutlu oldun mu? Baloncuk makinesi. <laughs> Salla diyor. Salla demek istiyor.
Uçuyoruz. Salıncakta uçuyoruz. Çok hızlı.
Düşürürsün yavaş. Yavaş düşer. Salıncak büyük zaten.
Düşmez, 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 düşmüyor, düşmüyor. Nasıl mutlu oldu, nasıl mutlu oldu, nasıl mutlu oldu.
Sallanıyor mu?